İyi akşamlar değerli Basketbol Ekstra izleyicileri. Yine bu akşam Yiğit ve Altar abiyle beraber Fenerbahçe Beko'yu, Euroleague'i ve inşallah Fenerbahçe Beko'nun son kalan maçlarındaki performansını beraber değerlendiriyor olacağız. Altar abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, nasılsınız?
Eyvallah abi, çok iyiyiz. Yiğit hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese selamlar.
Evet, aslında bugünkü yayınımızın ana gündemi Euroleague'de Rus takımlarının bir şekilde artık devam etmeme kararı verildikten sonra statü gereği puanları nasıl paylaşılacağı ya da puanları nasıl silineceğine ilişkin bir oylama yapıldı ve bu oylama hakikaten belki de tüm Euroleague takımları içerisinde çok Fenerbahçe Beko etkiledi. Sonrasında aslında hem bu oylama hem bu oylamada Anadolu Efes'in tutumuna ilişkin kamuoyunda ciddi tartışmalar olmaya başladı. Anadolu Efes cephesinden Alper Yılmaz'ın kurumsal açıklaması geldi ve tahmin edeceğiniz gibi Ergin Ataman'dan bir açıklama geldi. Altar abi önce senle başlayalım. Euroleague'in yapmış olduğu bu oylama 13 takım içerisinde yapıldı ve 7-6 yapılan oynanan karşılaşmaların sayılmaması ve puanların silinmesi kararı çıktı. Sen nasıl değerlendiriyorsun Euroleague'in bu kararını? Böyle bir oylamaya gerek var mıydı?
Bence kesinlikle gerek yoktu. Sonuçta sen böyle bir oylamayı takımların önüne sunduğun zaman takımlar da kendi çıkarlarına göre hareket edeceklerdir doğal olarak. Yani aslında doğal olarak diyorum ama ben kendimi de bir yandan o takımların hani yönetim kuruluna koyuyorum kendimi. Yani bu kadar hak edilmiş maçlar, kazanılmış, kaybedilmiş, o kadar hazırlıklar yapılıyor. Yani bence bunun doğrusunun tabii ki galibiyet yüzdesine bakılması gerekiyordu. Yani birçoğunun bu şekilde karar vermesi gerekiyordu. Ama benim tabii anlayamadığım bir şey CSK'nın niye bu oylamaya dahil edildiği. O bana çok saçma geldi. Bir Rus takımının. Tamam belki ana takımlarından bir tanesi Euroleague'in ama sonuçta CSK'nın da out edilmesi lazım. O zaman 6-6 olacaktı oylama. Belki de buna Euroleague Yönetim Kurulu karar verecekti. Benim için her türlü çok saçma bir, yani ben eğer Fenerbahçe'nin lehine de olsa aynı şekilde konuşurdum bu karar. Çünkü demin de söylediğim gibi orada emekler var, kazanılmış kaybedilmiş maçlar var, takımların hazırlıkları var. Emekleri hiçe saymış oluyorsun. Başlı başına saçma bir karar yani. Yine tabii olan senin de söylediğin gibi Fenerbahçe Beko'ya oldu.
Yiğit, sen ne diyorsun bu oylamayla ilgili? Yani Euroleague gibi artık hani basketbolun şampiyon liginde çok ciddi kurumsal olması beklenen bir organizasyonda bu tip ciddi bir karar böyle bir oylamayla mı alınmalıydı? Yoksa Euroleague yönetiminin inisiyatif alıp kendisinin bir karar vermesi daha mı doğru olurdu? Ya da hepimizin konuştuğu Rus takımlarının bu kadar az maç kalmışken fikstürde Rus takımlarının tarafsız sahada oynaması daha sağlıklı bir karar mı olurdu? Senin değerlendirmen ne bu yönde?
Yani <laughs> burada aslında birkaç açıdan bakmak gerekiyor. Hatırlarsınız bu beyaz sezonu ilan edildiğinde bununla alakalı da aslında yanlış bir algı var. Covid-19 sebebiyle. O sezon Euroleague kendi kararı aldı ve dedi ki yani hiç takımlara sormadı. Biz bu sezonu beyaz sezonu ilan ediyoruz dedi ve bu kararı aldı. Burada da bir karar alınacaksa yani işte Rus takımlarının Rus takımlarıyla oynanan maçların iptal olması ya da farklı bir karar alınacaksa burada kararı yine Euroleague yönetimi tarafından verilmesi gerekiyor. Yani A lisansı olan 13 tane takıma burada karar bırakılması ki mesela yani çok saçma CSKA Moskova'da bu işin içine dahil oluyor. Çünkü ne olursa olsun burada her takım kendine uygun olan kararı verecek. Ben şunu söylemek isterim. Yani bu hafta boyunca eleştirildi. Bizim Fenerbahçe Beko hesabından yapılan açıklamada da bugün başkanın yaptığı açıklamada da Anadolu Efes'e yüklenildi. Fakat burada şöyle bir algı hatası var. Buradan girmek gerekirse yani bu konuda ben kendi adıma çok doluyum. Öncelikle bu spor dediğiniz iş rekabet işi. Rekabette de egolar da ön plana çıkar. Ne olursa olsun ben kendi rakibimin avantajlı bir konuma gelmesini istemem. Bu birinci nokta. Yani Anadolu Efes burada her iki şeyde de sonuçta 5. oluyordu ama bu sonuçta bir tık daha Olympiakos'u yakalama şansı var. Ne olursa olsun ben Fenerbahçe aleyhine olacak kararı vermesini yadırgamıyorum. Doğru olan da budur diye düşünüyorum. Benim bakış açım bu. Sonuçta bizim bu spora bakış açımızda ne yazık ki toplumda şöyle bir sıkıntı oluyor. İşte vatan millet Sakarya, işte her takım birbirini destekleyecek. Böyle bir şey olmaması gerekiyor. Burası savaş ortamı değil. Burası spor ortamı. Her takım kendi rekabetine bakar. Ve burada da Anadolu Efes'in verdiği kararı yadırgamıyorum. En başa dönersek de oraya şimdi değineyim mi?
Ergin Ataman'ın verdiği karar.
Söyleyeyim mi? Orada söyleyecek çok şey.
Ya bence abi şöyle gidelim. Yani orası çünkü önemli bir başlık Yiğit. Ona biraz zaman verelim çünkü onu ayrıca konuşmak istiyorum. Şimdi Altar abi şunu söyleyeceğim. Alper Yılmaz'ın açıklaması şöyle. Diyor ki bizim hiçbir takımla husumetimiz olamaz.
Bizim de bu sistemde 3. olma şansımız var. Olympiakos'la aramızda bir maça iniyor fark. Milano ile 2 maça iniyor. Performansımızı sergilersek ilk 4 içinde bitirme şansımız olacak. Bu durumlarda ev sahibi avantajını elde etmiş olacağız demiş. Yani aslında Alper diyor ki, Alper Yılmaz, biz kendi lehimize, genel resme baktığımızda kendi lehimize, kendi avantajımız için bir oy kullandık. Doğal olarak Fenerbahçe'nin durumuna bakamadık diyor. Ne diyorsun abi? Sence Yiğit'in yaptığı yorum gibi evet, kurumsal olarak bu tercih onlar için doğru muydu?
Yani onlar için doğruydu ama ben onların yerinde olsam, daha doğrusu yani şimdi tabii Ergin Ataman'ın yerinde olsam da diyemiyorum. Çünkü Ergin Ataman yıllardan beri Fenerbahçe ile artık Fenerbahçe'ye karşı olan düşmanlığı çok bariz olan maalesef bir basketbol adamı. O yüzden bu bence hem Alper Yılmaz'ı hem Efes Pilsen Kulübü'nü eski adıyla oradan yetişmiş biri olarak çok iyi bildiğim için kulübün içinin, yani bu kararı kimin verdiğini de çok iyi biliyorum. Yani bu karar kesinlikle Ergin Ataman'ın verdiği bir karar. Alper Yılmaz zaten oyuncuyken lakabı Kelepçe Alper'di ama şu anda yöneticilik hayatındaki o kelepçelikten eser yok bence Alper'in. Zaten orada bir şeyi de yok. Herhangi bir yetkisi de yok. Sadece bence önüne gelen şeyleri imzalar ve Ergin Ataman'ın dediği, organizasyonun gerektirdiği şeyleri yapar. O yüzden Alper'in açıklaması sonuçta orası da bir ticari bir kulüp. Yani bir şey satıyorlar. Bu tür yumuşatıcı açıklamalar yapmak da zorundalar. Çok da Fenerbahçe taraftarını karşılarına almamak için. Yani ellerinden geldiği kadar yumuşatmaya çalışmış Alper ama söylediğim gibi bu karar tamamıyla Ergin Ataman'ın kararı. Çok ufak nüanslar, yani işte üçüncü olursan, dördüncü olursan sonuçta Anadolu Efes takımı geçen senenin şampiyonu. Üçüncü de olsa, dördüncü de olsa Final Four'a kalma takımın kuvveti var, o gücü var, buna sahip. Yani ben orada onların yerinde olsam büyük resme bakıp harcanan emekleri yani kazanılan kaybedilen maçları hiçe saymazdım. Galibiyet yüzdesi olarak oy verdim ama bence onlar Fenerbahçe'nin aleyhine olduğu için çok net söylemek gerekirse bu tarz bir karar vermişler. Yani ben şöyle söyleyeyim sana, Fenerbahçe'nin bu lehine olsaydı öbür tarafa karar verirlerdi. Yani kendilerini çok etkilemeseydi, Fenerbahçe'nin lehine olsaydı bence Fenerbahçe'nin aleyhine oy kullanırlardı. Öbür tarafta olurlardı. O kadar söyleyeyim yani.
Abi %100 katılıyorum. Ben de kişisel yorumumu yapayım. Ben sonuçta saha performans ya da sıralama avantajına bakarak karar verdiklerini düşünmüyorum. Burada Fenerbahçe'nin aleyhine hangi sonuç olacaksa o sonucu tercih edeceklerini düşünüyorum. O yüzden benim için hiçbir inandırıcılığı yok ama şimdi konu gelmişken aslına bakarsanız Ergin Ataman'a girelim.
Aynen.
Şimdi Yiğit, röportajdan kısa pasajlar okuyacağım. Diyor ki oylama sonucunda alınan kararla Fenerbahçe'nin de dahil olduğu alt takım için dezavantajlı bir durum oluştu. Ama en dezavantajlı olan Fenerbahçe'ydi. Kaldı ki ben bir spor insanı olarak bu oylama şekli ne kadar yanlış olduğunu, sonucu Fenerbahçe'ye dezavantaj sağlayacağını da belirttim. Sporda sahada kazanmak kadar temsil ettiğiniz kulübün haklarını masada korumak da önemlidir. Ben temsil ettiğim her kulüpte yerli veya yabancı olsun Türk milletinin itibarını, bak, Türk milletinin itibarını her zaman üst noktaya taşımaya gayret ettim. Avrupa'da çalıştığım kulüplerde manşetler hep Türk kimliğini taşıdım falan diye devam ediyor. Yani yine ben merkezli. Yani
Yani ben verdim kararı diyor zaten canım.
evet abi, yani ama yani şöyle bir durum var.
Söylüyor.
Bu beni acayip rahatsız etti. Yani ben bulunduğum her ortamda, Avrupa'da, Türkiye'de Türk insanı, Türk milleti temsil eden birisiyim. İşte hep bunu anlatıyor. Ben merkezli bakıyor. Fenerbahçe kulübü hangi ülkenin kulübü abi? Yani Fenerbahçe Uganda'yı temsil etmiyor ki. Yani sen bir karar alırken sadece kendin ya da kendi takımın üzerinden okuyamazsın. Bu kadar Türk milliyetçiysen eğer diyorum.
Bir kere ben burada alıyorum, duramadım. Bir kere bir karar alıyorsan kararın arkasında duracaksın abi. Yani ben bu kararı aldım. Fenerbahçe'nin de işte Altar abinin söylediği gibi Fenerbahçe'nin aleyhine olacak bir karar aldım diyorsan Sezer kardeşim de şey var, vatan millet Sakarya kimse beklemiyor ama bunun üzerinden kimse hamasi söylemde bulunmasın. Ben bu kararı aldım diyorsan bu kararın arkasında duracaksın. Birincisi bu. Şimdi bu koçun yani şeye şaşırıyorum ben. Hani Efes'in bu kararı almasını bekliyorlar ya. 2009 yılında bu takım şampiyon olduğunda dopingle şampiyon olduğu biliniyordu. Bunun üzerine kulağın üzerine yattı bu camia. Daha sonra Ergin Ataman başka kulüplere gitti, geldi, etti falan filan. Zaten bu arkadaşı bu takımı çalıştırırken bu tarz şeyleri nasıl diyeyim içerlemediler ve devam ettiler bu şekilde ki Efes'in, yani Altar abi de bu takımda oynamış, şampiyonluk kazanmış bir oyuncu zamanında. Efes'in altyapısını, Efes'in geçmişini biliyoruz. Bir kabuk değiştirme durumu var Efes'te baktığımızda. Aynı şekilde 2019'da Datome olayını hatırlıyorum ben. Final serisinde bir beyin sarsıntısı olayı oldu, ambulans getirilmedi falan filan gibi hikayeler var.
Zaten daha öncesinde Ergin Ataman'ın bu 2014 yılındaki 7. final maçındaki, ben bir önceki final maçında da olayların çıktığı maçta da bulunuyordum. Nasıl tahrik ettiğini biliyordum. Bunları yapan bir kişinin daha sonra çıkıp da vatan benim için kırmızı çizgi, bayrak benim için kırmızı çizgi, bu kararı alırken böyleydi falan gibi açıklamalar yapması samimi gelmiyor. Bence tartışılması gereken bu. Eleştirilmesi gereken bu. Benim aklıma tekrardan, yani konudan konuya atlıyormuş gibi olacağım ama Vitoria'daki CSKA Efes finalinde Fenerbahçe taraftarları Vitoria'da oradaki maçtaki CSKA'yı destekledi diye canlı yayında taraftarlara söylenen lafları, kendisinin arkasını dönüp söylediği küfürleri hatırlıyorum ki bu müessese kulübünün sahibinin oğlunun da taraftarlara karşı tepkilerini hepimiz gördük. O dönemde bu işler bu şekilde konuşulurken şimdi neden bu şekilde konuşulmamasının aslında irdelenmesi gerekiyor. O yüzden benim söylediğim aslında tabii ki rekabet içinde Efes'in verdiği karar kendine göre doğru olabilir. Burada önemli olan herkesin samimi olması. En başta bu kararı veren insanların. Bu şekilde hamasi söylemler işte şeyi götürür ancak kendi taraftarını etkileyebilir, başkalarını etkileyebilir ama ya bunlara karnımız tok. Fenerbahçe'nin de benim burada beklediğim açıklaması şu olurdu. Bu karar alındı. Zaten hani Euroleague en az bizim kadar kötü yönetilen bir müessese demesi gerekirdi. Çünkü baktığımda bizim kulüpten daha kötü yönetilen bir müessese varsa o da Euroleague yönetimi. Yani aldığı son 3 senede aldığı kararların hepsi saçma sapan. Bunu söylemesi gerekiyor ama biz her türlü sakatlığa rağmen 6 tane maçımız kaldı. Burada oyuncularımızdan gerekli çabayı bekliyoruz ve biz kendi gücümüzle kalabiliyorsak bu haksızlığa rağmen playoff'lara kalmayı düşünüyoruz demesi şeklinde bir açıklama beklerdim. Ne Fenerbahçe Beko'nun yaptığı internet sitesi üzerinden yaptığı açıklama ne de bugün başkanın yaptığı açıklama. O yüzden bana hitap etmiyor ve en başta söylediğim gibi bence Türkiye'de yorumlanması gereken Ergin Ataman'ın ve Anadolu Efes Kulübü'nün genel tavrı. Burada aldığı karardan ziyade diye düşünüyorum.
Ya sana %100 katılıyorum ama şöyle bir şey de söylemek lazım. Sanırım Barcelona deplasmanı son Barcelona maçında Ergin Ataman'ın maç sonu tutumunu biliyorsun, atıldı maçtan. Ve atılırken sahadan çıkarken tribünleri yaptığını tüm Avrupa gördü. Ya benim üzüldüğüm şey şu. Ya bu profilin, şimdi seversin sevmezsin. Ben koçluğuna bir şey söylemiyorum. İyi koçluğu kötü koçluğu tartışmasına girmiyorum. O başka bir şey. Ama bu profilin kendini sportmen olarak hala sunuyor olması bana çok büyük bir çelişki olarak geliyor. Bir kere sportmen falan bir adam değil. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Saha duruşundan biliyoruz, hareket ve tavırlarından biliyoruz, söylemlerinden biliyoruz, provokasyonlarından biliyoruz. Net bir Fenerbahçe düşmanı. Bunu söylemekte de bence bir bahis yok. Çünkü Kendi açıkladı bunu. Yani yaptığı röportajlarda, açıklamalarda hepimiz bunu yaşıyoruz. Şimdi bunu yapabilirsin. Ben saygı duyarım. Ama bunun üzerinden dönüp de işte Fenerbahçe'nin hakları, Fenerbahçe'nin durumuna en çok ben üzüldüm söylemleri falan bunlar çok komik geliyor bana. Ya bu oyunlara girdiğin zaman ben o iki yüzlük üzerine hakikaten çok acayip sinirleniyorum ya. Öyle söyleyeyim.
Yani işte söylediğim gibi yani samimiyetsizlik, bunlar <clears throat> hamasi söylemler ve işte birazcık da şey algı farklılıkları da oluyor. İşte ne bileyim işte siz şey diye bir söylem çıktı ki işte en başta onu söyledim işte beyaz sezonu ilan edildiğinde Fenerbahçe bu yönde oy kullandı. O sene oylama yapılmadı. Yani insanların bizim toplumumuzda çünkü ezbere konuşma şeyi olduğu için biri bir şey söylüyor arkasından o şekilde geliyor. Ya dediğim gibi ben tam tersine bu durumdan haksızlıktan tabii ki rahatsızım Euroleague yönetiminin. Diğer yandan Anadolu Efes gibi rakibe ve Ergin Ataman gibi bir spor karakterine Altar abinin dediği gibi hani kararı o verdirdi zaten. Gebe kalmak istemezdim. O yüzden de benim rahatsızlığım tamamen toplumun genel anlamda bu konuya yaklaşımı, yani bu Fenerbahçe Anadolu Efes rekabetinde ki taraf olmayanlar da taraf oluyor burada ne yazık ki konu Fenerbahçe olduğunda. Diğer yandan da Euroleague'in aldığı karar. Benim tarafımda ben öyle düşünüyorum.
Hani biz Final Four'a kalsak da keşke Anadolu Efes'le eşleşsek yani.
Altar abi.
Ama ben Anadolu Efes'in yerinde olsam son dönemlerde bize karşı bir üstünlükleri var. Yani atıyorum yarı finalde Final Four'da bir Barcelona ile eşleşeceğime, bir Milano ile eşleşeceğime Fenerbahçe ile eşleşmeyi tercih ederim ben Ergin Ataman'ın yerinde olsam. Ederdim yani. O yüzden ya ben hakları hiçe sayılmış bir karar olarak görüyorum. Yani Anadolu Efes'i hiç benim için sürpriz olmadı sizin de söylediğiniz gibi ama diğer takımların da yani hep böyle işte fair play, Avrupa takımları fair play'den bahsederken birbirlerinin hakkına saygıdan bahsederken yani bu oynanan maçları hiçe saymak daha önce söylediğimiz gibi Euroleague yönetiminin zaten oylamaya sunması başlı başına saçma bir şey. CSKA'yı alması başlı başına saçma bir şey. Hem sen adamları oynatmıyorsun. Yani başından sonuna kadar sanki Fenerbahçe Beko'ya karşı komplo kurulmuş bir düzen gibi oldu. Biz ona üzülüyoruz. Yoksa Ergin Ataman'ın ya da Anadolu Efes Kulübü'nün aldığı karar, onlar kendi doğruları neticesinde ağırlıklı bu kararı almışlardır ama demin de söylediğim gibi tersi olsaydı yine bizim aleyhimize oy kullanırlardı. Yani bu net.
Kalan maçları konuşalım abi Yiğit'le beraber, seninle beraber. Fenerbahçe Beko'nun bir kere şey sorayım abi hemen direkt.
Konuşalım.
Playoff şansımız ne kadar sence? Bir yüzde verirsen.
Bence düşük. Bence çok düşük. Yani 21'inde bir açıklansın bence, hani savaş bitmesi zor gibi gözüküyor. Çünkü orada da anlaşma olmuyor bir türlü. Yani galibiyetlerin silineceğini düşünecek olursak çok zor gözüküyor. Yani çok ekstra bir seri yakalamamız lazım ama ben yani bu düzende yakalayabilir miyiz bilemiyorum. Yani o eski Henry'li Fenerbahçe Beko'yu tekrar sahada görür müyüz o mücadeleyi? Orada benim soru işaretim var. Yoksa kazanabileceğimiz maçlar var ama tabii çok zor da maçlarımız var. Mesela bir Maccabi deplasmanı, bir Baskonya deplasmanları. Bunlar çok zor deplasman. Bir de Maccabi bize hep ters gelen bir takım. Baskonya'da şimdi biraz olsa devreye girdi bu son aldıkları iki galibiyetten sonra. Yani ben Efes'i yendiler, işte Asvel'i yendiler dün.
Efes'i yendiler abi.
Bir de herhalde bu onlara da mı yaradı biraz şeylerin silinmesi? Sanki öyle gibi gözüküyor. Yani onların şansının çok az olmasına rağmen zaten onlar her maçı oynayan bir takım.
Baldwin de devreye girdi tabii.
Yani onların maç seçme gibi şeyleri olmuyor. İspanyol takımların her maçı o aynı iştahla oynuyorlar. O yüzden ya ben biraz düşük gibi görüyorum. Bizi izleyenlere de Fenerbahçe taraftarını da öyle karamsarlığa kaptırmayalım ama bana öyle gibi geliyor.
Yiğit sen ne diyorsun?
Yani şimdi 6 tane maç var önümüzde. Haftaya Bayern içeride, sonra Baskonya, Barça deplasmanı, Baskonya, Barça arka arkaya 2 deplasman. Alba, Pana içeride, en son Maccabi. Ya buradan 5 tane galibiyet almamız lazım ki bizim <clears throat> net olarak çıkabilelim. Şimdi Baskonya Efes maçını da izledim. Zor deplasman Altar abinin söylediği gibi. Yani onlar ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun kendi basketbollarını oynamaya çalışıyorlar. İyi bir takım zaten. Barcelona deplasmanı zaten hani konuşmaya gerek yok. Bir de Maccabi'de en son 6. maç erteleme maçında Maccabi'ye gideceğiz. Yani burada kağıt üstünde 5 tane maç kazanırız belki denebilir ama bu iş o kadar kolay değil ve yine Altar abinin söylediği gibi yani Henry'nin olmadığı bir düzende Euroleague'de bizim arka arkaya maç kazanmamız zor gibi duruyor. Ama bu takımın ne yapacağı belli olmuyor. Yani ümitleri de köreltmemek gerekiyor tabii ki. Sistem içerisinde yeni bir opsiyon yaratabilirlerse Şeyi de bilmiyoruz tabii. Henry ne zaman dönecek? İşte gelecek hafta kadroda olacak mı?
3 hafta demişler Yiğit.
Olmayacak mı?
3. hafta bu hafta. Normal şartlar altında önümüzdeki hafta dönmesini bekliyorum ben.
Bizim biliyorsun hani söylüyorlar da Veseli'nin de bir ay önce dönmesi gerekiyordu neredeyse. Olmuyor. Hani zaten tam iyileşmeden de dönmesinler. Yani ben öyle düşünüyorum. Tekrardan bir sakatlık olmaması adına. Ve tabii bu yeni kararla beraber çok fazla takım potaya girmiş oldu. Her takımın kendine göre iddiası olacak. Ya ben burada beklentim bu saatten sonra son topa kadar bu takım mücadelesine devam etmesi. Bana sorarsan playoff şansı %30 derim. Bu da haftaya Bayern maçıyla
Şimdi zaten bu Bayern maçını zaten kazanacaksın evinde. Bence Baskonya maçı bizim kader maçımız. Eğer Baskonya maçını kazanırsak, 2'de 2 ile başlarsak evimizdeki Alba ve Pana maçlarında kazanacağımızı düşünüyorum ben. Yani Barcelona'yı kaybettik.
4 ettik.
O zaman Maccabi deplasmanı son maç belki de playoff maçı olacak. Ama bence kilit maç
Playoff maçı. Baskonya.
Baskonya deplasmanı.
Baskonya deplasmanı.
Yani Bayern'i yenip Baskonya deplasmanında bizim kazanmamız ya da kaybetmemizde playoff şansımız belli olur bence.
Altar abi teşekkür ederiz. Sesimizi inşallah duyuyorsundur Amerika'dan. Biz yayını yavaş yavaş sonlandıralım.
Anlamaya
Önümüzdeki hafta hem maçlar oynanacak, daha keyifli, hem de bu teknik sorunları ben bir analiz edeyim. Neden kaynaklandı? Görüntü verdiğimiz için mi, başka bir sebep mi yayını engelledi? Önümüzdeki hafta görüşürüz diyorum arkadaşlar.
Tamam.
Kusura bakmayın teknik aksaklıklar için. Kendinize iyi bakın. Ben güzel bir toparlayacağım bu iki yayını. Nefis bir yayın olarak sizle paylaşacağım. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.